Eylül ve Ekim aylarında doğada kendiliğinden yetişen karamuk bitkisi toplanarak yaş olarak ve kurutulup çay haline getirilerek tüketiliyor. Yaklaşık 1000 yıldır bilinen ve tüketilen bu bitkinin içerisinde A, C, E vitaminleri, kalsiyum, bakır ve magnezyum mineralleri bulunuyor. Özellikle kış aylarında tüketilen karamuk, soğuk algınlığı, grip başta olmak üzere birçok hastalığa karşı koruyucu olma özelliği ön plana çıkıyor. Vücut hücre sağlığını koruyarak iltihaplanmayı, enfeksiyonu önleyen karamuk, kanser hücrelerine karşı öldürücü etkisiyle en önemli koruyucular arasında yer alıyor. Sofralarda daha çok marmelat, kompost olarak yer bulunan karamuk, et ve tavuklara sos olarak kullanılarak dünya lezzetleri arasında da kendini yer bulabiliyor. Diyetisyen Cansu Arslan, Eylül ve Ekim aylarında doğada toplanan karamuk bitkisinin kanser hücrelerini yok ettiğini söyledi.
Eylül ve Ekim aylarında toplanan kırmızı mor bir sonbahar meyvesi olan karamuk, Anadolu'da 1000 yılı aşkın süredir kullandığımız bir meyve. Karambık, karamıh gibi farklı adlarla da anılır. Büyüklerimiz anlatırken belki denk gelmişsinizdir. Bazı yerlerde yapraklarıyla birlikte de tüketilir. Ekşi, mayhoş bir tadı vardır. Karamuk, vitamin ve minerallerden de oldukça zengin bir meyvedir. A, C, E vitaminleri ile kalsiyum, magnezyum, bakır ve demir minerallerini içerir. Bu antioksidanlardan zengin içeriği vücudumuzdaki enfeksiyonu, iltihaplanmayı önler, alerjileri azaltır, kan damarlarını güçlendirir. Bol miktarda lif içeriği ile sindirimi kolaylaştırır, kan basıncını ve kolesterol seviyelerini dengeler, insülin duyarlılığını artırır. Böylece günümüzün önemli problemlerinden olan hipertansiyon, diyabet, obezite ve kabızlık gibi önemli sorunların çözümünde yardımcı olur. Bazı çalışmalar kanser hücreleri üzerinde sitotoksik etki, yani hücre öldürücü etkisi olduğunu da göstermiştir. En önemli özelliklerinden biri ise karamuğun toplarken ellerde bıraktığı renkten dahi anlayacağımız üzere güçlü bir antikanserojen, antioksidan özelliği olmasıdır. Bununla birlikte soğuk algınlığı, grip gibi özellikle mevsim geçişlerinde sık gördüğümüz bağışıklık sistemi sorunlarında bizim için yardımcı olur. İyi bir C vitamini kaynağı olarak günlük tüketilebilir. Tazeyken meyve olarak yiyebiliriz. 100 gramı yaklaşık 60-65 kaloridir. Bir porsiyonu bir avuç meyve olarak düşünebiliriz. Kurutulmuş halini yoğurtlara yulaf ezmesiyle ekleyerek ya da ceviz, fındık gibi yağlı tohumlarla tüketebiliriz. Kaynatıp suyunu, marmelatını, kompostosunu yapabiliriz. Hatta et ve tavukları sos olarak kullanıp dünya standartlarında bir lezzet elde edebiliriz.